Bombil TV'den herkese merhabalar. Bu videomuzda Türk televizyon tarihinde son zamanların unutulmayan en iyi 5 dizisini derledik. Listede hangi diziler var? İlk sırayı hangi dizi aldı? Tüm detaylar videomuzda. Arkadaşlar, bu sıralama dizilerin ilk bölümünün YouTube'da izlenme sayılarına göre yapılmıştır. İyi seyirler. 5 numara Aşk Laftan Anlamaz. 2016-2017 yılında yayınlanan, başrollerini Burak Deniz ve Hande Erçel'in oynadığı komedi dizisidir. İlk bölümü YouTube'da tam 20 milyon kez izlenmiş. 4 numara Sen Anlat Karadeniz. 2018-2019 yıllarına damga vuran, başrollerinde İrem Helvacıoğlu ve Ulaş Tuna Astepe'nin yer aldığı efsane bir dizi. Dizinin ilk bölümü YouTube'da 24 milyon kez izlenmiş. 3 numara Söz dizisi. 2017 yılında yayın hayatına başlayıp 2019 yılında son bulan askeri bir dizi. Dizinin ilk bölümünün izlenme sayısı 27 milyon. 2 numara Hercai. 2019 yılında yayın hayatına başlayan, başrollerinde Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nün yer aldığı romantik sevgi dizisi. Dizinin ilk bölümü tam 27 milyon 700 bin kez izlenmiş. Ve 1 numara Muhteşem Yüzyıl. Başrollerinde Halit Ergenç ve Meryem Uzerli'nin yer aldığı 2011-2014 yılları arasında ekranlarda yer alan unutulmaz bir dizi. Dizinin ilk bölümü YouTube Türkçe'de rekor kırarak tam 52 milyon kez izlenmiş. Bu veriler 2020 yılına kadar geçerlidir. Peki sizin unutamadığınız diziniz hangisi? Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu tip videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.